Om all family, all life, very nice.
Amin.
Om all Brahma Mother Parvati Pati Har Mahadev.
Amin.
Bam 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 bam.
Ne oluyor?
Two thousand good money. Bam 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 bam. Two thousand good money.
Herkese selamlar. Kanalıma, yoluma ve yolculuğuma hoş geldiniz. Bugün Nepal'in başkenti Katmandu'da, tam olarak şu anda da Monkey Temple dedikleri yani maymun tapınağındayız. Bu bölümde çok özel bir misafirimiz var. Malum bizim prodüksiyon falan böyle şeyler olmadığı için misafirimize kamerayı tutturuyorum şu an. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin kanalımıza, yolumuza ve yolculuğumuza.
Teşekkür ederim efendim. Hoş bulduk.
Kimsiniz?
Dara ben. Memnun oldum efendim. Stabil Bakunin. Orta Doğu ve Balkanların en karizmatik rapçisi Katmandu'dayım.
Evet.
Bugün Monkey Temple'dayız. Buraya gezeceğiz.
Hı hı.
Bir sürü maymun var. Maymunlarla dans edeceğiz.
Beraber. Evet, sadece bu da değil. Bayağı bir şeyler yapacağız.
Evet.
Aynen.
Tamam.
Tanıyor musunuz kendisini bu arada? Tanıyorlardır herhalde, değil mi?
Tanıyorlardır herhalde.
Mutlaka. Şimdi bu bölümde gezeceğimiz şehir Katmandu şu şekilde, etrafı dağlarla çevrili, komple böyle bir yuvarlağın içinde bir vadi. Burası komple gördüğümüz yer Katmandu şehri. Çok çok böyle uzun yıllar zamanlar öncesinde burası, bu vadi, yani aşağıda bu dağların ortasında olan bölüm bir şeymiş, neydi? Göl. Bir gölmüş ve zamanında buraya böyle gelmiş birisi bu vadiyi görmüş, böyle gölle dolu, yani böyle bildiğin suyla dolu bir göl olduğunu görmüş ve demiş ki lan buraya demiş, burası demiş böyle bir yerleşim yeri olur, ben bu gölü boşaltayım. Buraya demiş böyle bir şehir yapayım, yerleşim yeri yapayım. O kadar hoşuna gitmiş. Olan gölü bir tane delik açmış bu vadilerin arasından. Ondan sonra boşaltmış dağların içinden falan bir şeyler yapmış. Tabii bu bir efsane mi artık gerçek mi nedir bilmiyorum. Ondan sonra buradaki böyle bu bütün su birikintisini boşaltıp buraya bir yerleşim yeri haline getirmiş. Ve bu gölde çok güzel bir lotus çiçeği varmış. O lotus çiçeğinin büyüdüğü yerde bu stupanın olduğu yer. O lotus bir zamanlar artık ölüyor mu, ne oluyor, bir şeyler oluyor. Sonra onun yerine bu stupayı dikiyorlar. Böyle kutsal bir mekan haline getiriyorlar. Bu etrafında dört tane kare var. Şurada gözleri görüyorsunuz. O gözler aslında bizim Buda'nın gözleriymiş. Her bir tarafı dört taraftan görebiliyor. Budist kompleksi aslında ve burada bir zamanlar biliyorsunuz ki böyle Budistler kafalarını kazıtıyorlar. Bunlardan birisi, böyle önemli olanlarından birisi saçlarını kazıtmaya değil de böyle uzatmaya karar veriyor. Saçlarını uzattığı için böyle kirleniyor, yıkamıyor falan, böyle bir şeyler oluyor. İyice pisleniyor. Sonra bu bitleniyor. Bu bitler de öyle bir lanetleniyorlar ki bu bitler bir zaman sonra neye dönüşüyor? Buradaki aynen maymunlara dönüşüyor.
Maymunlara.
Bu maymunlar da o yüzden kutsal sayılıyorlar. Böyle bir efsanesi var yani.
Yine tabii ki her yerde olduğu gibi bu şekilde bağış topluyorlar. Böyle bir kutuda Buda'yı selamlıyorlar. Saygılarını gösteriyorlar. Can I ask you, uh, this fire for what?
Yes, sure. It's a lamp of peace. It's a butter lamp.
For what? Huh?
It's called a lamp of peace. Some people light this one for wish for peace. Some people light for the person who already passed away. We make this candle every day, and some people, the visitors come to light this candle for God.
Hmm.
Some people light this offer for the God. Some people light this for the but casually. Some people light this for the wishes, for everything.
Yeah. Okay. And they put here?
Yep, it, it's, it's still here every time, every day.
Okay. Mm-hmm. Thank you. Thank you for explaining.
Welcome back. Must.
How much coconut?
This two fifty.
two fifty. Why it's expensive?
No, local price.
Hmm?
Local price.
How much to?
Okay, four fifty. Okay.
Uh, yeah? <laughs> No, it's okay. Tamam.
This?
<laughs> Ha. Okay. İlk, ilk Hindistan cevizi mi şimdi?
Ne yapıyor? <laughs> Video çekiyor.
Ha?
Evet, bu çok pis. Ucunda pislik var sende de var.
Aynen.
Neyse.
Ölmeyiz inşallah.
Ne olabilir ki?
मेरो भाइ यत्रो खाने। ल्याएको छैन।
Maymun Tapınağı ziyaretimiz bitti. Şimdi asıl olayların olduğu yere gidiyoruz. Çok enteresan bir yere gidiyoruz. Şöyle bir motor kiraladık gezebilmek için, günlüğü altı dolar mıydı?
Yes.
Dün bir kaza yapmışız. Çamurlu yollardan gittik. Şuralar buralar her yer çamur. Şuraya bak. Katmandu'nun yolları o kadar kötü ki. Katmandu değil sadece. Nepal'in yolları aşırı kötü. İki kere mi devirdik motoru? Üç kere mi?
Bir defa düştüm ben.
Ha, bir mi oldu?
Evet.
Bana bayağı üç beş gibi geldi ama. Ya bak şu an gerçekten bildiğiniz şehrin merkezindeyiz. Bayağı burası Nepal'in başkenti ve şehrinin en merkezi yeri. Ve yollar bu şekilde. Yani buradan anlayın burada yollar ne kadar kötü, ne kadar kötü olabilir.
Ha? Allah'ım. <laughs>
Cacık oldum. <laughs> Gerçekten. Aha ki aha. Vallahi geldik. Şu an gerçekten çok enteresan bir yerdeyiz. Şöyle söyleyeyim, burnumda şu an ölülerin kokusu var. Ya, az buçuk tahmin ediyorsun zaten de. Şu an Pashupatinath adını verdikleri bir tapınağa geldik. Burada Hindu inancına göre e, insanların ölülerini burada yakıp hemen kenarındaki nehre atıyorlar. Nehir bunlar için kutsalmış. O yüzden zaten ölüleri burada yakıp üzerine süpürüyorlar. Aynı zamanda bu nehir Hindistan'da bu Ganj Nehri var ya, oranın bir koluymuş. Orayla da bir bağlantısı varmış yani bu nehrin. Hindular için özellikle bayağı kutsal bir nehir oluyor burası. Onun bir kolu. Oo, fena.
Şaka mı?
Aa, Hindu inancına göre burada ölümü bekleyip burada ölen insanlar artık onun inancına göre sürekli böyle bir reenkarnasyon, yani yeniden yeniden dünyaya gelmeyi deneyimlediklerine inanıyorlar. Burada ölüp ölüsünün burada yakıldığı insanların bu reenkarnasyondan özgürleştiğine ve e, nihai sona ulaştığına inanıyorlar. Ondan ötesi ben hayatımda ilk defa ölü bir beden görüyorum şu anda ve gözlerimin önünde yanışını izleyeceğim birazdan. Çok çok tuhaf. Çeşit çeşit inanç var. Çeşit çeşit dünyayı yaşayış stilleri var. Bu, bu insanların normali. Bilmiyorum. Enteresan. Şimdi burada bir ölü seremonisi başlıyor. Şu an bu yerde yatan ölünün seremonisi başlayacak. Not now.
Is the first son. When the mother died, the youngest. If someone died, the female cannot come here. Must get cremated because we believe in reincarnation, life after life. So we believe when we die here, we will have a better life next time. Cremation, it's a punishment because we always do bad karma. So we have to come back.
Şimdi şöyle bir Maniş diye bir arkadaşımız geldi. Burada bana bir şeyler anlattı. Anladığım kadarıyla şimdi size anlatmak istiyorum. Erkekse eğer başı kuzeye, kadınsa güneye doğru bakıyormuş. O şekilde burada yakılıyorlarmış. Ve şu an bulunduğumuz bu yere kadınların, yani ölen kişinin yakın çevresindeki kadınların gelmesi müsaade edilmiyormuş. Sadece erkek yakınları gelebiliyor. Ölünün etrafında elinde ateşle dönen ölünün oğluydu. Üç kere dönüp ateşini verdi. Başından başlattı. He start from head, right? The burn.
Mouth, mouth, mouth.
From mouth. Why mouth?
Because we believe uh, we all have a sixth sense, you know?
Six center?
No, sixth sense.
Sense.
Yeah.
Yeah, six sense.
Like, yeah.
Yeah.
So we want to make hundred percent sure all the sixth sense are dead.
Hmm.
So we check through the mouth. The mouth is very sensitive.
Mm-hmm.
So as soon as you touch fire, if in the mouth, you feel pain.
Mm. Mm-hmm.
One sense is alive, the body will react.
Mm-hmm. Okay.
So as soon as we put the fire, if body doesn't move, we know hundred percent he is completely dead.
Hmm. Burada yanan bedenlerin hepsi daha bugün ölen insanlarmış. Yani ölüyü hiçbir şekilde bekletmiyorlar. Öldüğü gün direkt burada yakıyorlar. Ve ölünün ailesi burada on üç gün boyunca şurada bir tane tapınak var. Orada yaşıyorlarmış. Yas tutuyorlar artık e, ölünün üzerine. What time they start to get burned the bodies?
No, there is no time. All the time.
All the time.
twenty-four hours.
twenty-four hours even.
Yeah.
Burada işte yeni başladı bir seremoni ama şurada daha önceden yanmaya başlamış bedenler var. Onları da görebiliyoruz. Bayağı şurada yanıyorlar. Böyle dört beş saat artık tamamen kül olana, yok olana kadar bu şekilde yanılıyor. Daha sonra bu yanan bedenleri nehre süpürüyorlar.
Burada bir tane beden var. Hazırlanacak galiba.
Yeah, because this is the place where we lie the body before we burn for purification, for preparing.
For preparing the clean.
After cleaning, cleaning, yeah, that is the stone over there, with the red powder, uh, the stone is there.
Hmm.
Once at a time, they clean body here. Because you have a special holy water is coming here from the temple, the blessing water, you know, all the water from here.
Hmm. Hmm.
And this is V V I P, very, very high, extraordinary people, ordinary people down there, yes.
Hmm. Şu an burası böyle V I P insanların yandığı yermiş. Ama eğer isterlerse normal insanlar da mesela burada yanmayı talep ediyorlarmış. Birazcık para karşılığında. Hemen şu ileride normal insanlar yanıyor. Burada da biraz para verenler.
This one is Lord Vishnu.
Vishnu.
In Hinduism, three big gods, Brahma, Vishnu, Shiva.
This is Vishnu.
Vishnu, yeah.
Vishnu is protection.
God of protection. Yeah.
Okay.
Brahma, the creator. Vishnu, protector. Shiva, destroyer.
Hmm.
Like three letters in English for God, G O D, yeah, God.
Yes.
G for generator, Brahma, operator, Vishnu, destroyer, Shiva. Generator, operator, destroyer.
Wow. Nice.
Kama Sutra. Mm.
What is this, a temple for Shiva's wife?
Parvati, Shiva's wife. Oh, yeah. Shiva's wife, Parvati, she's goddess of beauty.
Hmm.
Goddess of beauty, you know. And Vishnu wife, goddess of money, Lakshmi.
Vishnu.
Yeah. And Brahma wife, Saraswati, goddess of education, brain.
Hmm.
So, uh, education, money, beauty, all important.
There is three main gods, but in Hinduism a lot of gods.
Three main goddess. Many, many.
Many million, maybe million, billion.
Million, million, yeah. thirty, two hundred thirty million.
Hmm.
Possible more.
Burası Shiva'nın karısına özel yapılmış Kama Sutra tapınağıymış.
Also, a lady, she's washing her hair.
Yes.
Same time.
At the same time.
Multitask. Yeah.
<laughs> Yes.
Multitask.
<laughs> Multitask.
Multitasking. Yeah. No time to lose. Cleaning.
No time to lose.
Yeah.
<laughs> Abi. <laughs> Şşt maymun. Bayağı burada böyle değişik değişik pozisyonlar var. <laughs>
Om Bhurbhuvasva Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat.
Ya.
Om Shivam Om Om Bhaskaraya Vidmahe Mahatejaya Dhimahi Tanno Surya Prachodayat. Om Anjaneyaya Vidmahe Vayuputraya Tanno Hanumanta Prachodayat. Durga Durgati Samni Durgapatni Vani Durga Chandi Durga Sadhani Rupam Dehi Jayam Dehi Yasho Dehi Disujai. Om all family all life very nice.
Amin.
Om all Brahmanda Mother Parvati Pati Har Mahadev Ram Tramake Gauri Narayan Noti Namam.
Amin.
Two Baba two thousand give money bakshish.
Thank you.
Two thousand give money bakshish.
What?
One
<laughs> iki bin istiyor. <laughs>
Om Maheshwaran two thousand give money bakshish. One quintal
Kulağıma şey fısıldıyor. iki bin lira bahşiş vereceğim diyor bana.
Mahadev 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 Maa Kali Maa Lakshmi Maa Saraswati Devta.
Ne oluyor?
Bam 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 Bole Shivam Shivam Shivam. Om all family all life very nice. All family all life very nice.
Burada, burada böyle gördüğümüz böyle rengarenk giyimli, işte sarıklı, uzun saçlı, din adamı gibi görünen kişilere sadu diyorlar. Sadu dedikleri böyle elini eteğini yaşantıdan, normal dünya yaşamından çekmiş kişilere ve kendini maneviyatına vermiş kişilere sadu deniyor. Ama bu gördüğünüz kendini kırmızılara boyamış işte e, sizinle videoya çekilen kişiler genelde sırf para kazanmak için okula girip iki işte bir şeyler yapıp para alan tipler oluyor genelde. Az önce böyle fakir insanların yaşadığı bir yer var. Oraya gittik. Ee, oranın dışarısından gördüm. Orada yaşayan gerçek bir sadu vardı. Normal yaşantıdan, dünya yaşamından elini eteğini gerçekten çekmiş ve kendini maneviyatına vermiş bir saduyu gördüm. Ama genelde bu etrafta gördüğümüz süslü püslü tipler pek böyle şey değiller. Gerçek sadu diyemeyiz yani onlara.
Şu an burada çok acayip bir ortam var. Şurada hazırlık yapıyorlar. Biraz sonra batan güneşi kutlayacaklar. Şurada ölü bir beden yakıyorlar. Ne bileyim böyle insanlar bir tarafta böyle buradaki sadular falan özellikle bir de bazı gençler falan marihuana falan içiyorlar. Böyle ot içiyorlar etrafta falan. Böyle değişik bir ortam birazcık. İnsanlar da oturup böyle yanacak olan ölüleri, hazırlıkları izliyor. Şurada ölüyü hazırlıyorlar, bedeni. Onun işte şurada bir tane karısı vardı. Az önce bayağı büyük bir ağıt yaktı. Haykırdı yani. Üzücü bir olay. Değişik de bir olay. Bilmiyorum. İnsanlar gelip burada böyle ölülerin yanmasını izliyorlar. Enteresan. Ortamda güneşin batmasıyla beraber Hinduların ışığın seremonisi dedikleri aarti törenini bekliyoruz. Birazdan burada böyle bir gösteri olacak.